Özge Hanım merhaba.
Aa, Zehra Hanım, hoş geldiniz. Buyurun oturun.
Yok benim hiç vaktim yok da bu anlaşmanın iptali için gereken evraklar hazır mı?
Kısa bir süre sizi bekleteceğim. Siz lütfen buyurun oturun.
Tamam, acele edin lütfen.
Tamam.
Zaman daralıyor.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Bu ne?
İstifa mektubun. İşleme koymamıştım. Ama anladım ki hata etmişim. Ne o? Rengin attı. Yoksa suçüstü yakalandın diye mi?
Ne demek istiyorsun?
Ben senin yapmaya çalıştığın şeyin farkındayım demek istiyorum. İstifa mektubunu işleme koydum. Artık yönetim kurulu üyesi değilsin.
Ne?
Artık bu şirketin yönetim kurulu üyesi değilsin. Kurul üyesi olmadığın için de anlaşmaya şerh koyamayacaksın. Bu anlaşmayı iptal edemeyeceksin. Başaramayacaksın.
Sen ne yaptın Ömer?